Şu anda 2005, 2025 mısır hasatındayız. Ee, geçen yıla göre bu sene Hatay son 65 yılın en kurak sezonunu yaşıyor. Bu sebeple rekolte düşük, verimler düşük, ee, çiftçi konular kuraklık sebepleri yoktur. Toprak mahsullerinin açıkladığı mısır fiyatı 11 lira 30 kuruş. Mukayese ettiğimiz zaman e, girdiler e, geliri karşılamıyor ama hükümetimiz kendi açısından vermiş olduğu fiyatı e, makul olabilir. Ama maliyetler yüksek olduğu için biz çiftçiler adına yeterli olmadı maalesef. E, verimler düştü. Biz geçen yıla nazaran e, 400-500 kilo daha düşük verim alıyoruz. Dekara biz 1500, 1600, 1700 kilo alırken aynı tarlalarda bu yıl e, bir, bir ton, bir ton 100 kilo, 900 kilo civarında ürün alıyoruz. Bu da bizim tabii borçlarımız e, borçlarımızı ödemeye yeterli olmuyor maalesef bu sene e, kuraklık çok büyük e, zarar verdi. Burası Yeniköy'e bağlı e, 100, 152 parsel. E, burası toplam 100 önüm. E, 100 dönüm bir alanda mısır hasatı yapıyoruz. Hasat nasıl geliyor? Hasat şartlar itibariyle fena değil. E, biz bu tarlaları sulayabildik ama normalde daha fazla su veriyorduk. Sularımız bu sene 1.5-2 ay daha erken kurdu. Yeraltı suları da kendi kuyularımızla suluyorduk verimler e, düştü. E, bu sene için e, maalesef hasat iyi olmuyor. E, şu anda ovada sonuna yaklaşıldı. Bir haftaya kadar birinci ürün mısır ekenlerin tamamı bitmiş olur. Geçen yıl e, toprak mahsusları 8,5 lira açıkladı. Bu sene 11.300. Yaklaşık bir %30'luk artış yaptı hükümetimiz. Ama dediğim gibi diğer maliyetler %100 arttığı için o %30'luk e, artış maliyetleri karşılamadı. Yeterli olmadı fiyatlar. Bu yıl ne kadar oldu? Geçen yıl rekolteler 1.5 tondan başlıyordu. 1.800 tona 1.8'e kadar gidiyordu. Yani 1.500 kilo ile 1.800 kilo arasındaydı. Bu yıl ise 1 tonla 1.300 kilo arasında değişiyor. Yaklaşık 1.500 kiloluk e, ürün kaybı var. Yani kuraklığın etkisi bayağı var denildi. Evet bu tamamen kuraklık kaynaklı. Yoksa çiftçi gereken bütün bakımını yapıyor. Yani gübrelemesini doğru yapıyor. zamanda ilaçlama yapıyor. Ee, işçiliğini, işçiliğini, temizliğini, her türlü harcamasını yapmasına rağmen kuraklıktan ve yeteri kadar bitki suya doyuramadığı, besleyemediği için e, ürün az oldu. Onun dışında en yakın e, tarım bölgesi ve imkanları ve tesisleri daha fazla olan Gaziantep'e gidiyor. Burada yüklenen mısırlar Gaziantep'e gidecek.